Peki şimdi yine çok benim merak ettiğim bir şey. Hazreti Muhammed İslamiyet'i getirdikten sonra Hazreti Muhammed'in varlığını bilen, İslam'ı duyan herkes Müslüman olmak zorunda. Eğer olmuyorsa kafir.
Sorun kafirdir. Evet.
Şimdi ama bir adam Müslüman olmamış.
Evet.
Fakat çok da hayırlı işler yapmış.
Tamam.
Yani hiçbir kötülük yapmamış, kimseye bir, bir şey yapmamış.
Tamam.
Yani Allah'ın günah dediği hiçbir şeye bulaşmamış.
Evet.
Ama Müslüman da olmamış.
Peki duymuş mu? Efendimizin getirdiği risaleti duymuşsa farklı, duymamışsa farklı.
Duymuş. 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 Duymuş ama o bir, bir evvelkine inanıyor. İsa'ya inanıyor.
Kalmış orada.
Mesela şu anda bile.
Kalmış orada. Şu anda.
Şu anda Yahudi Hristiyanların durumu.
Durumu. Ama bunlardan hiçbir günah işlememiş.
Evet. Evet.
Ne olacak o?
E hiçbir günah işlemesine lüzum yok ki işte. En büyük günah <laughs> Allah'a ortak koşmak. Pe- gönderdiği peygambere inanmadın mı ilk listeye giriyorsun zaten. Altındakileri aramıyorlar.
Bitti yani.
Altındakini yaptı mı yapmadı mı aramazlar.
Yani büyük büyük hayırlar işlemiş, insanlığa büyük şeyler yapmış.
Şimdi ayet var. Onları söyleyeyim, söyleyeyim. Estaizu bir ayet okuyoruz. Meselüllezîne keferû bi rabbihim a'mâluhum keramadin işteddet bir rîh fî yevmin âsif. Ne kadar iyi amel yaparsa diyor kafirler, külü kasırgaya çıkarmaya benzer diyor. Sen ondan diyor bir kül tanesi bulabilirsen kasırgada onun hayrından bir şey bulursun. Ve kadimnâ ilâ mâ amilû min amel. Furkan suresi. Yaptığı hayırlara kastettik. Fecealnâ habâ mensûrâ. Toz duman ettik diyor. Ancak her kafir bir değildir. Zalim kafir vardır.
Şimdi ben diyorum zalim falan değil.
Yok, eziyet eden, insanlara eziyet eden kafir vardır.
İyi insan, iyi insan.
Peki Allah'ın adaletine bu yakışmaz. O zaman diyor bu cehenneme, cennete ebedi giremez. O garanti. Cehennemden çıkamaz. O da garanti. Cehennemde özel muameleye tabi olur. Azabı çok yenlik ve hafif olur. Cömert gavurlar özellikle. Bu cömertlikte cömert gavur olursa kafir, buna özel muamele olduğu sabittir.
Cömert gavur.
Haza hatta Miraç gecesi Hatem-i Tay'ı gördü. Baktı ki cehennemde duruyor, yanmıyor. Dedi bu Cibril'e kimdir? Hâdâ Hatem-u Tay'in sarafallahu anhu cehenneme lissehâihi. Bu Hatem-i Tay'dır. Cömertlikte alem olmuş adam artık. Allah diyor cömertliğinden bundan azabı çeviriyor. Orada kalıyor ama yani cehennemde de durumuna göre. Yani burada adaletsizlik olmaz. Ama diyor cennete girmek için iman şart. Ama hiç duymadın fetret devri, peygamber bir şey, o zaman toprak oluyor. Hiç duymayan toprak oluyor. Onda cehennem de yok. Çünkü elçi göndermedim diyor, azap edemem.
Ha, onlar toprak oluyor.
Ve mâ kunnâ muazzibîne hattâ neb'ate rasûlâ.
Hayvan gibi oluyorlar yani.
Resul, gö Resul göndermedikçe azap edeme, edemem diyor.
Hayvan, hayvan sınıfına giriyorlar.
He mecbur değil de etmem diyor. Resul gelmemiş diyor. Ayet öyledir. İsra suresinde. Dolayısıyla onlar toprak olur.
Peki dinler gelmeden önce yaşayan insanlar?
Dinler gelmeden diye bir şey yok. İlk peygamber Adem Aleyhisselam'dır.
Yok abi.
İlk peygamberle beraber ilk insandan peygamber gelmiştir. Yalnız arada kesiklikler oldu.
Peki mesela,
Siz onu söylüyorsunuz. Fetret diyoruz. O kesikliklerdekiler toprak olur. Yalnız kulakları kısas olur. Yani adama zulmetmiş.
peki onların ruhu ne oluyor?
Toprak oluyor, yok ediliyor artık. İmha, imha ediliyor.
Ruhları? Ruhları da imha ediliyor.
İmha ediliyor.
Peki mesela şimdi
Ama adam şimdi gitmiş öbürüne tokat atmış bilmem ne yapmış. Onu orada kısas yapar topraktan evvel.
ha.
Boynuzsuz koyuna boynuzlu koyundan bu takar boynuzu kısasını yapar. O ayrı dava. Kul haklarını ödettirir birbirine. Ondan sonra toprak eder. Cennet cehennem taalluk etmez.